Sığırların iklim değişikliği nedeniyle çoğu zaman haksız yere suçlandığını biliyor muydunuz? Çünkü güçlü bir sera gazı olan metan üretiyorlar. Ve evet, metan etkili bir sera gazıdır. Gezegeni ne şekilde ısıtıp soğutacağı, zaman içinde ne kadar az veya çok salındığına bağlıdır. Bunun nedeni metan yayıldıkça bir kısmının da atmosferimizde yok olmasıdır. Diğer taraftan metan, hayvanlar, bitkiler ve çevremiz arasındaki doğal döngünün bir parçasıdır. Bitkiler, fotosentezin bir parçası olarak karbondioksiti yakalayıp tutar. Daha sonra karbondioksitteki karbonun bir kısmını karbonhidrat olarak depolar. Sığırlar bu bitkileri yer, geğirirler ve bu sırada karbon metan olarak havaya salınır. Metan karbondioksite dönüşür ve yaklaşık on iki yıl içinde atmosfere geri döner. Böylece karbondioksit sürekli ve doğal bir biyojenik döngü içinde inekler tarafından yenilen bitkiler tarafından tekrar kullanılır.